Sen şimdi kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem, bilirsin. Allah bilir, bu sabah iyi uyanmıştık. Sevgiydi ilk açılışı gözlerimizin, sırf onaydı. Yoktu dünlerdeki, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalırdı. İki kere öpsem, üçün boynu bükük. Ne zor şey, insanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı kalması. Bana anlat diyorlar. Sonunda sarılamayacağını bildiğin birinin özlemi nasıl anlatılır ki? Aslında gitmelerin çare olmadığını biliyorum. Gitmekten başka çare olmadığı gibi. Anladım. Anladım, uzun söze gerek yok. Ben sana kavuşmayı öğretemedim. Ama sen de bana ayrılmayı öğretemezsin. Gitme be. Gitme. Gitme.